Selamun aleyküm arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir top açılım bölümüyle sizlerle beraberim. Arkadaşlar bedava ikon var, bedava efsane var. Onları açacağım. Öncesinde elimde kalan takasları yine kullanmak istiyorum. Ee, sizlere daha önceki videolarda sormuştum. Davis'i istemiştiniz. Onu alacağız. Ee, bir de Pavard'ı alacağım ben. Hem sol beke hem sağ beke Bayern Münih'ten alacağım sarı topları. Ee, bir de Sancho'yu alacağım. Diğerleri de şimdilik dursun elimde. Ee, duruma göre bakacağım diğerlerine de artık. İsterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Siyah toplardan, sarı toplardan kimi alabiliriz ama çok da fazla oyuncu kalmadı elimde. Herhalde bir üç dört tane daha sarı kaldı. Ee, üç tane de siyah topumuz var alabileceğimiz. Ee, önce şunla şimdiki kulüp diyelim. Ee, Bayern Münih'ten Davis'i bir alalım. Diğer Avrupa ligleri, diğer Avrupa takımlarında Bayern Münih seçelim. Hemen bir Davis'imizi alalım şuradan. Sol bek burada. Anlaş diyelim. Ee, üç tane Gerard Moreno'ya bir Davis'i feda ediyoruz. Daha doğrusu bir Davis'e üçünü feda ediyoruz. İleri bunu ilerleyen videolarda fulleriz. Ee, yine takas diyelim. Ee, şunu salalım. Pulisic de var elimizde. Pulisic'i bekletiyorum. Ee, Chelsea'den gelebilir belki. O şimdi dursun. Yine şuradan ee, diğer Avrupa takımlarını seçelim. Bayern Münih diyelim. Bitti. Ara diyelim. Pavard'ı da alalım. Pablo Sarabia'ya Pavard'ı aldık. Bunları ilerleyen videolarda fulleriz. Hem sağ bekimiz hem sol bekimiz oldu. Sarı toplarla güzel bir kadro kurup bizim Mustafa Dizge ile e, challenge'lar yaparız öyle. Sadece sarı toplardan. Yani Ansu Fati'ler, Vinicius Junior'lar falan böyle güzel oyuncularımız var. E, benim kafamda Odegaard var arkadaşlar. E, aslında ben onu da alayım. Takas diyeyim. Odegaard'ı da alayım. Hiç uğraşmadan. E, o seksen dört overall'ı burada çok uğraşmadan onu bulurum diye tahmin ediyorum. Aynen burada. Odegaard'ı da aldım. Ofansif orta sahaya. üç tane iyi bir sarı topu almış olduk. Ee, ne kaldı geriye şimdi? David Silva var. Siyah top. Takas yapabileceğimiz. Pulisic var. Falcao var. Ee, Messi var. Mbappe var. Bunları şimdilik bekletiyorum. Ee, hatta Sancho'yu alacağız dedik. David Silva ile Sancho'yu alalım değil mi? Takas dedik. Biz Sancho'muzu alalım. Ee, Sancho'yu nereden alabiliriz? İngiltere vatandaşlık bölge diyelim.
Ee, pozisyon olarak da sağ açık diyelim. Ara diyelim. Sancho geldi hemen. Anlaştık Sancho'ya da. Devam et dedik. Bunları e, daha sonraki videolarda fullleyeceğim arkadaşlar. E, şimdi bakıyoruz burada ne kaldı? Messi, Mbappe, Falcao ve Pulisic var. E, bunlar şimdilik dursun. Ama hani abi bunu mutlaka almalısın dediğim bir oyuncu varsa yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bunlar taşınan oyuncu. Çok önemli değil. Bir de şöyle bir radikal karar alacağım arkadaşlar. Ee, benim elimde bir dünya taşınan oyuncu var. Hani oyunu üç dört senedir oynuyorum. Artık hep aynı oyuncular burada görüyorsunuz. Bunların tamamını arkadaşlar satacağım. Efsaneler ve yeni çıkan oyuncular haricinde tamamını satacağım. Veya hani ilerleyen günlerde ya şu adamı bulursam ben fullerim diyeceğim bir oyuncu varsa onları da antrenör olarak dönüştüreceğim. Geri kalanın tamamını satacağım bunların. Artık kadromu e, revize etmek istiyorum. Sıkıldım artık bu kadar oyunculardan. Zaten bir işe yaramıyor taşınan oyuncular artık bildiğiniz gibi yeni sistemde. Öyle bir niyetim var. Onu da başka bir videoda yaparım. Ee, ya bir internet değiştirme durumum var ama bayağı uzun sürdü. Neden bilmiyorum. Ee, canlı yayında yaparız belki onu. Olmazsa da bir videoda yapacağım. Şimdi arkadaşlar gelelim. Ee, bedava ikon ve bedava e, efsane hakkımız var burada. Onları da açalım. Videoyu da çok da uzatmadan noktalayalım diyorum ben. Ee, buraya para harcayacağım oyuncu yok arkadaşlar. Michael'a parası harcamadan artık üç tane bedava oyuncumuz, yani hakkımız var. Onlardan bulabilirsek buluruz. Bulamazsak da canımız sağ olsun. Park Ji-sung da Scholes da e, yani ikon ama çok da böyle benim heyecanlanacağım oyuncular değil. O yüzden para harcamıyorum. Thierry Henry'nin gelme durumu da var. Daha ilerleyen günlerde. İlkinden ikon çıkmadı. Hemen geçtik ama Maguire geldi. Siyah top. Çok yavaş bir oyuncu. Bizi cezbetmiyor. Son hakkımızı buradan açalım. Yani ikinci hakkımızı buradan açalım. Son hakkımızı yine içeri gireriz. Yine buradan bir şey gelmedi. Sanabria geldi buradan. Gümüş top. Girdik içeri. Yine anlaş dedik. Yine bir şey çıkmadı. James geldi. Bunu da geçtim. Dediğim gibi para harcayacağım oyuncular değil arkadaşlar. Ee, onları açmıyorum. Yarın Tottenham ve Chelsea'nin Club Selection'ları geliyor. Ee, oradan toplar açacağım. Muhtemelen buradan da e, onlarla birlikte şu haftalık oyunculardan açarım. Çünkü burada e, Denayer var. Goretzka var benim isteyeceğim. Bir de şu Kulusevski e, iyi oyuncu oluyor. Gençleri de severiz zaten biliyorsunuz. Onları da oynarız. Hatta burada Pavard'ımız da var. E, bakarız. Yani bunlardan da top açarım muhtemelen ama yarın. Şimdi şu bedava efsanemizi açalım.
E, kırk yedi tane efsane. Oyunda olan bütün efsaneler şu anda burada mevcut. E, bende zaten Ronaldinho'nun ikonu var. E, Rosicky falan ikon olarak var. Patrick Vieira'nın normali var. İşte Rummenigge var. Beckenbauer var. Maradona var. E, Varoğlu var. Beckham, Beckham iki tane var ama bu Beckham değil. Bakalım. Bir Beckham daha olacaktı. Yani şu Beckham var bende. seksen yedi olan Beckham var. Ee, başka da ya çok oyuncum var ama artık bilmiyorum hangisinden var hangisinden yok. Niye çıktık oradan? Buradan şimdi bunu da açalım bedavamızı. Anlaş diyelim. Bir Gullit'ini alırım. Gullit'im yok mesela. Haydi bakalım. Bedava. Rocky Challenge'dan kazandık. Bu baldırlar. Bu kim ya? Totti. Totti mi lan bu? Benziyor ama işte. Konsol kadar net olmadığı için grafikler. Totti bende yoktu. İyi oldu. Yani bende olmayan oyuncular gelsin en azından. Onları da bu şekilde geliştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ee, daha uzatmayayım videoyu arkadaşlar. Bunu noktalamak istiyorum. Dediğim gibi oyuncularımı e, artık bunları dönüştüreceğim, satacağım. Bir şeyler yapacağım. Takas için de önerileriniz varsa yorumlar kısmında yazarsınız. Ee, şunu kilitleyelim hadi gelmişken. Sonradan unutmayalım. Pavard, Davies ve Odegaard ve de hatta Sancho'yu da aldık. Hatta Sancho'yu da şimdi kilitleyelim. Hatta diğerlerini de kilitleyelim ya. Seç diyelim. Şu üçünü de kilitleyelim. Boşuna almadık onları. Eylem yaptık. Oyuncuları kilitle. Oyuncuları niye kilitliyorsun diye soruyorsunuz bazen. Arkadaşlar yanlışlıkla antrenöre dönüştürebiliriz veya satabiliriz diye. Ee, sistem bizi uyarıyor öyle bir şey yaparsak. Kilitlediğimiz zaman. Bu yüzden oyuncuları kilitliyoruz. Yani son günlerde e, bayağı top açtık ama hani yarı yarıya diyelim. Çok böyle istediğimiz oyuncular çıkmasa da fena da olmadı. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalı takipte kalın. Yoğunluk bitti bitecek. bir iki günü artık e, tamamladıktan sonra seri bir şekilde hem konsoldan hem mobilden hem maçlar e, hem top açılımları devam edecek. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kızıl Elma'da kalın.